Herkese merhaba. Günlük temizlikteki yardımcımız Porçöz Küçük Ev Aletleri Temizleyici ile günün en keyifli anlarını bize sunan kahve makinemizi temizleyeceğiz. Suyla yoğun şekilde çalışan kahve makinemizin performansı kireç oluşumu sebebiyle zamanla düşüyor. Porçöz Küçük Ev Aletleri Temizleyicinin özel formülü sayesinde biriken kireci nasıl temizlediğini hep beraber görelim. Yarım şişe yani 200 ml Porçöz Küçük Ev Aletleri Temizleyiciyi boş bir kap içine boşaltıyorum. Üzerine aynı miktarda su ilave ederek temizleyici karışımı hazırlıyorum. Hazırladığım bu karışımı temizlenecek cihazın su haznesine üreticinin ürün kılavuzunda belirttiği miktarlarda koyuyorum. Yine kılavuzda yer alan kireç çözme adımlarını takip ederek temizleme işlemini gerçekleştiriyorum. Temizleme sonrasında cihazımı en az 2 kez temiz suyla duruluyorum. Gün içinde sürekli çalışan kahve makinem artık pırıl pırıl. Porçöz gibi güçlü, sizin kadar hassas temizleyici ailesiyle temizlik çok kolay. Daha fazla çözüm videosu için kanala abone olmayı unutmayın. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum.